Trigonometrik integrallerin rezidü teoremi ile çözümü örnek soru iki. Bu videomuzda trigonometrik integrallerin rezidü teoremi ile çözümüne bir örnek soruyu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Sıfırdan iki pi'ye cos theta bölü on üç artı on iki cos theta d theta integralinin sonucunu bulunuz. Öncelikle hangi trigonometrik integrallerin rezidü teoremi ile çözülebileceğini konu anlatımında konuşmuştuk zaten. Sıfırdan iki pi'ye olması lazım. İçerisi cos theta ve sin theta'lardan oluşması lazım. Ve bunu reel olarak çözmemiz oldukça zor ise burada aklımıza rezidü teoremi, yani bunu bir kontür integraline dönüştürerek çözmek gelmelidir. Birinci adım. Yapacağımız dönüşümü hatırlayalım. Z eşittir e üzeri i theta. Seçeceğimiz kontür her zaman için birim çember diye konuşmuştuk trigonometrik integrallerin rezidü teoremi ile çözümünde. Yarıçapı bir, merkezi orijin olan birim çember. Dönüş yönü de saat yönünde. Saat yönü tersinde. Şimdi z eşittir e üzeri i theta dönüşümü yapacağız dedik. Buradan cos theta yerine ne yazacağımızı konu anlatımında konuşmuştuk. bir bölü iki çarpı z artı bir bölü z. Bu integrali kompleks bir integrale dönüştürmek için. Peki d theta yerine ne yazacaktık? D theta dz bölü i çarpı z. Buna da nereden ulaşıyorduk? Bunun her iki tarafının diferansiyelini alarak ona da ulaşıyorduk. Bunları konu anlatımında konuşmuştuk. Artık seri çözümlere geçelim. İkinci adım, bu integrali kompleks integrale dönüştürelim bunları yerine koyarak. Bu sınırların yerini artık kontürümüz alıyor. Kontürümüz z eşittir bir. Merkezil birim çember. Cos theta yerine burada şu ifadeyi yazıyoruz. bir bölü iki çarpı z artı bir bölü z bölü on üç artı on iki çarpı cos theta yerine yine bunu yazıyoruz. bir bölü iki çarpı z artı bir bölü z. Buradaki d theta yerine de dz bölü iz'yi yazdık. Şimdi bakalım buradan nasıl sadeleştirmeler yapıp içeriği düzgün hale getireceğiz. Şurayı neyse aşağıyı direkt çarpalım, bakalım neler gelecek.
Pratik şeyler görmeye çalışmayalım. Yukarıyı çarpalım. Z bölü iki artı bir bölü iki z bölü aşağıyı çarpalım. on üç artı on iki ile şuradaki iki gitti. altı. altıyı içeri dağıtırsak altı z artı altı bölü z. Bunun yanında da i çarpı z ile çarpacağız burayı. İ'yi integralin dışına alalım. Şu yukarıdaki bir bölü ikiyi de dışarı alsak mantıklı olur aslında. bir bölü iki i olarak onları dışarıya aldım. Z bir. Z'yi dışarı çekemeyiz. Şu yukarıdaki bir bölü ikiyi ve aşağıdaki i'yi dışarı aldım. Yukarıda z artı bir bölü z kaldı. Aşağıya gelirsek şu z ile içeriği çarpıyorum şimdi. on üç z artı altı z kare artı altı dz oldu. Şu yukarıda da payda eşitleyip şunu bir iyice düzenleyelim. bir bölü iki i kontürümüz z eşittir bir. Burası z kare artı bir bölü z olur. Z kare artı bir bölü aşağıya bir tane z çarpanı geldi. Şu aşağıyı da bir düzgünce yazarsak altı z kare artı on üç z artı altı dz. Tamamdır. Şimdi bunu biz bir kompleks integrale düzgünce çevirmiş olduk. Bu ifadeyi içerideki fonksiyonumuzu, kompleks fonksiyonumuzu tanımsız yapan z değerlerini, yani kutup noktalarımızı bulacağız. Sonra bu kutup noktalarından hangisi bizim kontürün içine düşüyor ona bakacağız. Hangileri içine düşüyorsa onlar için rezidüleri hesaplayacağız. iki pi i çarpı o rezidülerin toplamı bize bu kontür integralin sonucunu verecek. Buradan z eşittir sıfır bir geldi. Bunu bir çarpanlara ayırmamız lazım. üç z, iki z diyelim. Buradaki altıyı da üçe iki ayırırsak çapraz çarpıp topladığımızda dokuz z, dört z, on üç z'yi verdi. Evet. bir bölü iki i z eşittir bir, z kare artı bir bölü z çarpı üç z artı iki çapraz çarparız ama düz yazarız. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. iki z artı üç dz. Tek tek kutup noktalarını yazalım. Z eşittir sıfır, z eşittir eksi iki bölü üç, z eşittir eksi üç bölü iki. Hangileri bizim kontürün içinde?
Z eşittir sıfır açık bir biçimde kontürün içinde kalıyor. Eksi iki bölü üç, evet o da kontürün içinde. Eksi üç bölü iki kontürün dışında. O zaman bu integralin sonucu şu bir bölü iki i'yi içeriye almıyorum. O yüzden bir bölü iki i çarpı, açıyorum parantez, iki pi i çarpı bu içerideki fonksiyonun rezidüleri toplamı ama bunun içine düşenler. Rezidü sıfır artı rezidü eksi iki bölü üç. Bunu da şöyle parantez açalım. Rezidü sıfır artı rezidü, çok güzel mahvettik burayı. Şuraya gidip tekrardan yazalım onu. bir bölü iki i çarpı iki pi i çarpı parantez açalım. Rezidü sıfır artı rezidü eksi iki bölü üç. Tamam, şimdi daha oldu. Şuradaki iki i ile şu gider. Pi kalır burada. Pi çarpı rezidü sıfır artı rezidü eksi iki bölü üç bize sorunun cevabını verecek. Şimdi üçüncü adıma geçip rezidüleri hesaplayalım. Rezidüleri hesaplarken dışarıdaki bir bölü iki i'yi içeriye almayacağız. Çünkü onu dahil etmedik integralin içine. Üçüncü adım. Rezidü sıfırla başlayalım. Limit z sıfıra giderken z eksi sıfır çarpı bu içerideki fonksiyonun tamamı z kare artı bir bölü z çarpı üç z artı iki çarpı iki z artı üç. Bu z ile buradaki z gitti. Z yerine sıfır koyarsak yukarısı bir. Burada z yerine sıfır koyarsak iki. Burada z yerine sıfır koyarsak üç. iki kere üçten altı. Rezidü sıfır, bir bölü altı geldi. Şimdi rezidü eksi iki bölü üçe geçiyoruz. Limit z eksi iki bölü üçe giderken z eksi bu değer z artı iki bölü üç oluyor. Çarpı içerideki ifade aynen z kare artı bir bölü z çarpı üç z artı iki çarpı iki z artı üç. Burası üç z artı iki bölü üç olur. Burasıyla burası sadeleşirse bir bölü üç kalır burada. bir bölü üç çarpı eksi iki bölü üç koyarsak buraya dört bölü dokuz eder karesini alınca. bir ile toplayınca on üç bölü dokuz bölü buraya eksi iki bölü üç koyduk. Eksi iki bölü üç çarpı buraya eksi iki bölü üç koyduk. Eksi dört bölü üç eder. Bu dokuz bölü üçtür. beş bölü üç.
bir bölü üç çarpı yukarısı on üç bölü dokuz çarpı aşağısı on bölü dokuz, dokuz bölü eksi on diye döner. Bunlar gider. Eksi on üç bölü otuz değerine ulaştık. Buradaki rezidü eksi iki bölü üçü de eksi on üç bölü otuz bulduk. Şimdi cevabımız pi çarpı rezidü sıfır bir bölü altı, rezidü eksi iki bölü üç eksi on üç bölü otuz. Bunu beş ile genişletirsek pi çarpı beş bölü otuz eksi on üç bölü otuz eksi sekiz bölü otuz. Bunu da iki ile sadeleştirirsek eksi dört pi bölü on beş olarak bu integralin sonucunu bulduk. Dolayısıyla en baştaki integralin sonucunu bulmuş olduk. En sonunu yazmayı unutmayalım. sıfırdan iki pi'ye cos theta bölü on üç artı on iki cos theta. Dördüncü adım olarak onu söyleyip bitireceğiz. Şu kalem bir kendine gelirse. Dördüncü adım sıfırdan iki pi'ye cos theta bölü on üç artı on iki cos theta d theta eşittir bunun sonucu eksi dört pi bölü on beş. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.